Evet değerli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. yirmi yedi Ağustos Çarşamba ve yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü Avrupa Kupalarında oynanacak olan Play-Off turu rövanş karşılaşmalarını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. İki günden hem Şampiyonlar Ligi hem UEFA Avrupa Ligi hem de Konferans Ligi mücadelemiz olacak sizler için değerlendireceğim. Tabii temsilcilerimizde karşılaşmaları var yine aralarında. Onların yorumlarını da benden dinleyebileceksiniz. Her zaman söylediğim gibi aralarından aklınıza yatan, benim gibi düşündüğünüz, bana katıldığınız tercihler varsa dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Kuponlarınızda kullanmak üzere de yayını dinlerken notlarınızı yine alabilirsiniz. Tabii çok güzel bir cumartesi günü geçirdik. Onu da mutlaka, e, ona da mutlaka değinmek lazım diye düşünüyorum. beş karşılaşma hatırlarsanız cumartesi özelinde, hafta sonu yayınımız özelinde cumartesiden sizler için yorumlamıştım. beşinde de isabet sağladık. Yani cumartesi yayınımızı dinleyen, oradaki tercihlerimizi değerlendiren herhangi standart bir izleyicimiz hakikaten iyi bir kazanç, iyi bir kar elde etmiştir mutlaka. O yüzden bir kez daha cumartesi performansımızı hatta şöyle ben beğenileri sizlerden rica etmek istiyorum sevgili dostlar. Pazarımız biraz daha yüzde elli seviyesi seyretti ama cumartesi elde edilen kar zaten hafta sonunu fazlasıyla ihya etmiştir diye düşünüyorum. Kanalımızı abone olmadan da takip eden dostlarımız mutlaka vardır. Belki bu yayınla beraber bizimle tanışacak izleyicimiz de vardır. Onlar da yine alttaki abone ol butonumuza tıklayarak bizlere ab-, abone olarak da destek verirlerse çok memnun olacağımızı söyleyelim. E, profesyonel gruplarımızdaki paylaşımlarımız sürüyor. Çok yoğun bir döneme doğru, bolca paylaşım yapılacağı bir döneme doğru yavaş yavaş geliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde zaten artık e, kurallarının da çekilmesinden sonra yeni formatta eşleşmeler belli olacak. Şampiyonlar Ligi yani yakında devreye girecek. Zaten lig maçları birçok lig halihazırda başladı. Lig maçları sürüyor. E, çarşamba günü ki ben e, salı günü bu yayını gerçekleştiriyorum. Çarşamba ile beraber Eurobasket, yani Avrupa Basketbol Şampiyonası başlayacak. Milli takımımızda mücadele edecek. Oradan değerlendirmemiz olacak. Şu anda halihazırda teniste başlayan çok önemli majör bir turnuva var. Sezonun son turnuvası Amerika Açık U S Open. Oradan da yine ikinci turla beraber değerlendirmemize başlayacağız. Yani gruplarımıza katılmak istiyorsanız tam zamanı diyebilirim sevgili dostlar. Hakikaten dolu dolu paylaşımların yapılacağı bir döneme doğru giriyoruz. Yine seviyelerimizi hatırlatalım. İlgilenen dostlarımız için Spor Toto Premium paketimiz katıl butonu üzerinden hizmet veriyor. Kanalın biliyorsunuz bir katıl sekmesi var. Tıkladığınızda orada paketler açılır. Destek paketleri destek içindir kanala. Orada paylaşım yapılmaz ama e, Spor Toto Premium'la beraber paylaşım yapılan seviyelerimiz başlar. Eğer Spor Toto oynuyorsanız, haftalık belli bir meblağı gözden çıkarıyorsanız, işte ortalama bütçeyle ya da geniş bütçeyle fark etmez ya da form üzerine oynuyorsanız faydalanabileceğiniz seviyedir. Özellikle Perşembe geceleri burada geniş analizlerimiz, yazılarımız paylaşılır. Taslak kolonlarımız da yine hem ortalama bütçe hem geniş bütçede formül üzerine oynayan dostlarım için yayınlanıyor. Ee, çok da cüzi bir ücreti var. Dilerseniz e, bu seviyemize katılarak Spor Toto paylaşımlarınızdan faydalanabilirsiniz. Yine iddaa oranları üzerinden paylaşım yapılan Professional paketimizde katıl butonunda bulunuyor. Ortalama günlük burada iki oranlı paylaşımlar yapılır. Haftanın iki ila üç günde yüksek yüzdeli, yani yüksek güvenli tek maç önerilerimiz oluyor ki tek maçlarımızda şu anda firesiz gidiyoruz. Gerçekten çok iyi bir seri yakaladık orada da. Ee, ilk iki paketimiz dediğim gibi katıl butonu üzerindedir. Bunun yanında iki tane de yurt dışı paketimiz bulunuyor. World Class ve Legendary. Bunlar ise Telegram üzerinden hizmet vermekte sevgili dostlar. Yani bunlara katılmak için, yurt dışı paketlerimize katılmak için Telegram ya da Instagram adreslerimizden, ki bunları da nerede buluyorsunuz? Hem videomuzun açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda bulabiliyorsunuz. Ee, bu adreslerden bize ulaşmanız halinde sizlere fiyat bilgisini aktarıyoruz. World Class ideal seviyemizdir. Paylaşımlar ortalama iki oran ve üzeri olarak hedeflenir. Legendary ise yüksek misli seviyesidir. Yani iki katı burada doğrudan hedeflenmez. E, kılçıksız tabiri caizse net kazanç hedeflenir. Yani bültendeki en sağlam gördüğümüz tercihleri en sadeleştirilmiş, riskin en minimize edilmiş haliyle e, ayıklayarak dostlarımıza burada sunarız. Yine e, daha da net fikir vermek üzere çok hızlıca görsellerimiz de dönsün gruplarımız hakkında ki görüyorsunuz şu anda zaten tek maçlarımızda mesela Professional'da gayet iyi bir şekilde ivme aldık. Cuma'dan bu yana tek maçlarımız firesiz bir şekilde e, seyretti. Keza World Class, özellikle World Class'ta da yani yurt dışı ideal paketimizde çok çok ekstra bir Ağustos ayı geçirmekteyiz. Burada da çok şahane işler yapıyoruz. Zaten e, Legendary adı gibi hakikaten efsanevi bir seviye. Yazın başından bu yana burada muazzam bir ivmemiz var ki şunu da söyleyelim, Legendary yani şu anda ekranda gördüğünüz yüksek misli paketimize katılmanız halinde otomatik olarak e, World Class üyesi de oluyorsunuz. Yani aslında tek ödeme yaparak sizler iki paketi birden dahil oluyorsunuz sevgili dostlar. Bu şekildeydi gruplarımızın tanıtımı. Dediğim gibi dileyen dostlarımızı Telegram ve Instagram üzerinden bizimle iletişim kurmaya bekliyoruz. Güzel, hareketli bir döneme de gruplarımız üzerinde girmek üzereyiz diyelim ve hazırsanız beğenileri gönderdiyseniz abone olmayan dostlarımız abone oldularsa ilk karşılaşmamızı değerlendirmeye başlayalım çarşambadan. Azerbaycan'a yine selamlarımızı gönderelim. Ee, Karabağ tabii çok önemli bir galibiyet aldı Macaristan deplasmanında. Geriye düştüğü maçı ikinci yarıda üç golle, üç birle çevirmeyi başardı. Ee, artık turun kapısı ardına kadar aralandı. Tabii ki bir kazanma zorunluluğu yok. Ee, Azerbaycan ekibinin burada hani sıfır sıfır bile, hatta tek farklı alacağı bir e, mağlubiyet bile burada Karabağ turlatacak baktığımızda. Ama e, bir gerçek var ki Macar ekibinin burada risk alması gerekiyor. Turdan kopmamak adına, bir şekilde maça tutunmak adına Ferencvaros burada riskleri alması gereken taraf ve Ferencvaros'u üzerine çektiğinde de Karabağ'ın gerçekten geçişlerde özellikle ilk maçta da ne kadar etkili olduğunu biliyoruz değerli dostlar. Evet, kazanma zorunluluğu yok belki ama Ferencvaros'un alacağı riskler kaynaklı ben Karabağ'ın kendi evinde de çok da iyi bir atmosfer olacaktır mutlaka. Azerbaycan'da ben kendi evimde de şanslı olduğu kanaatteyim sevgili dostlar. Tabii riski biraz azaltmakta fayda var. Ee, burada ev sahibinin, temsilcimiz Karabağ'ın herhangi bir yarıyı kazanmasını beklersek bir elli dörtlük değerli bir oran teklif edilmiş. Dileyenler bu yönde bir tercih alabilirler. Yani ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır. Evet yönde bir değerlendirme yaparsanız dilerseniz bir elli dörtlük bir oran alabiliyorsunuz.
Kulüp Brugge Rangers mücadelesi e, tabii ilk maçta yirmi dakikada biten bir tur tabiri caizse. yirmi dakikada üçlük yaptı rakibine Kulüp Brugge. Müthiş çalışmış gerçekten Rangers'ın savunma zafiyetlerini çok iyi analiz etmiş ki ben maç sonrası da e, Nick Hayen'in, Kulüp Brugge teknik direktörün açıklamalarını dinledim. Muazzam. Gerçekten oyunu okuyuşu vesaire anlatışı, ikinci maçın planını bile maç sonu röportajda söyledi ki ben sezon sonu zaten e, kalacağını da çok düşünmüyorum. Yani geçen sene zaten Şampiyonlar Ligi'nde Brugge'ün yaptıkları ortada. Ben sezon sonunda da e, mutlaka daha iyi bir lige, daha üst düzey bir lige de e, transfer yapacağım teknik direktör olarak düşünüyorum. Çok ciddi bir avantaj alındı tabii. üç birlik bir avantaj. Ibrox'tan üç golle alınan bir galibiyet. E, Rangers'ın hali tabii tabiri caizse içler acısı, lige de çok kötü bir başlangıcı var. Korkunç bir teknik adam tercihi. E, Russell Martin, yani geçen sene Southampton'la rekor sayıda gol yiyen bir hocayı alıp Rangers gibi zaten son bir, birkaç yıldır kaotik bir süreç içerisinde olan, lig şampiyonluğu hasret olan bir takımın başına koymakta nasıl bir yönetim vizyonudur? Hakikaten sorgulamak lazım. Yani bizim Türk yöneticilerle kafa kafaya Rangers yönetimi de e, bu anlamda, başarısızlık anlamında giderler diye düşünüyorum. Hatta bu maçın sonunda belki teknik adamla da daha sezon başında yollar ayrılabilir gibi düşüncem var. Tabii burada da risk alması gereken bir Rangers var tura tutunmak için ama ya Brugge hakikaten şu anda çok çok e, avantajlı sevgili dostlar. Yani her yönden çok daha üstün bir takım olarak göze çarpıyor. Bir de Rangers'ın risk alacağı senaryoda ben kendim açıkçası cezayı kesebilecek Brugge olduğunu düşünüyorum. Bir golü bence yine net Brugge'ün, ikinci golünü zorlarsak bir kırk ikilik ideal bir oran alabiliyor sevgili dostlar. Değerlendirmem ev sahibi bir buçuk gol üstü yönünde, dileyenler, bana katılanlar bu şekilde bir tercih alabilirler diyelim. Kopenhag Basel maçı tabii e, burada da ilk maçta bir birlik bir beraberlik var. E, Kopenhag yenilmeyerek orada önemli bir adım attı. Turu kendi evine taşıdı. E, tabii ki Avrupa tecrübesiyle ilk maçta da kaybetmemişken kendi evinde Kopenhag atlama açısından, turu geçme açısından ciddi bir avantaja sahip. Ben çok hata yapacağını açıkçası düşünmüyorum. doksan dakikada tur bitebilir mi? Bitmeye de ben yakın olduğunu, yani bitebileceğini de düşünüyorum. Zor da olsa ve tek farklı da olsa sanki bir Kopenhag galibiyeti çıkabilir gibi. Yine daha idealden ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır tercihi. bir otuz ikilik oranı var idealden. Değerlendirebilir sevgili dostlar. Bir tık daha oranı yükseltme, yükselterek risk almak isteyenler de doğrudan maç sonucu biri bir altmış dörtten değerlendirebilirler. Ee, Kopenhag galibiyeti burada yine maç genelinde beklentim, yani tur genelinde Kopenhag tarafında olduğunu söyleyeyim ve temsilcimizin maçı tabii hem Fenerbahçe hem Başakşehir hem Samsunspor hem Beşiktaş'a başarı dileklerimizi gönderelim. Umarım dörtte dört de burada e, Avrupa'da tur atlarız diyelim ama tabii ki e, işimiz belli eşleşmeler özelinde özellikle çok kolay değil. Bence o karşılaşmalardan biri de bu mücadele. İstanbul'u ne yazık ki avantajı alamadı temsilcimiz. Yani böyle tek farklı olsa, hani bir sıfır, iki birle de olsa o avantajı alıp e, Portekiz'e dönmek gerekiyordu. Şimdi tabii ki çok aman aman bir Benfica'da yok. Yani sizler de izlediğiniz ilk maçı gördünüz. Hani Eski bir, bir buçuk yıl önceki, belki bir buçuk iki yıl önceki görüntüsünden uzak. Özellikle ofansif anlamda bir Benfica vardı. Kolay üretemeyen, kolay pozisyona giremeyen ama ciddi bir avantajı var bu takımın. Gol yemiyor sevgili dostlar. Sezon başından bu yana resmi mücadelelerde henüz kalesinde gol görmedi. Tabii Portekiz Ligi'nde belki savunması çok test edilmiyor. Çok zor maçlar oynamadı ama iki Nice maçında olsun, Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı olsun ki son yirmi yirmi beş dakika uzatmalarla beraber on kişi oynayan Benfica vardı. Kalesini gole kapattı. Yani bir kere bu anlamda ciddi bir avantajı var ve o atmosferi biliyorsunuz. Yani Benfica'nın iç sahada işte Kartal uçuyor maç önünde vesaire. İyi bir tribün önünde oynuyorlar. Yani o atmosferden avantajı alamayarak gitmek, giderek çıkmak ne yazık ki çok kolay değil. Yani temsilcimiz Fenerbahçe belki işte Mourinho futbolu maçı bir ölçüde dengede götürme ihtimali var. Hani kafa kafaya böyle e, yine işin savunma yönünü iyi oynayabilir Fenerbahçe ama o bir noktada yani maçın bir anında sanki Benfica ağırlığını koyacak ve bir şekilde ne yazık ki sonuca gidecek gibi bir e, görüntü var sevgili dostlar. Yani o ilk maçta alınamayan avantaj, ilk maçta alınan beraberlik ki aslında hani turu burada yeniden başlayacak ama ben e, yani gerek Avrupa tecrübesi kaynaklı gerek e, dediğim gibi bu gol yememe becerisi kaynaklı Benfica'nın kendi evinde e, maçı kazanmaya ve turu da ne yazık ki almaya yakın olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Maç sonucu bir olacak buradaki değerlendirmem bir kırk sekizlik orandan yine bir tık daha oran yükseltmek isteyenler de dört buçuk altıda bir yaparlarsa bir yetmiş bir seviyesine oranı çekebiliyorlar diyerek geçelim yavaş yavaş Perşembe günümüze. Perşembe günü için gelen dostlarımız vardır. Mutlaka hoş geldiniz diyoruz. Beğenileri hemen hatırlatıyor sevgili dostlar. Lütfen beğeni göndermeyi unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak da desteklerinizi bize hissettirirseniz yine çok memnun olacağımızı söyleyelim. Profesyonel gruplarımızda yine yayınımızın başında tanıttık. Geriye sararak oradaki performansımıza, içerik bilgilerimize de erişebiliyorsunuz. Ee, yurt dışı paketlerimize katılmak için Telegram'da, Instagram'da ulaşabilirsiniz bizlere. Bu linkleri de hem videomuzun açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda bulabiliyorsunuz. Eğer Spor Toto ve iddaa paketlerimize, e, yurt içi paketlerimize ulaşmak istiyorsanız da katıl butonu üzerinden yine üyelik yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunları da hatırlatmış olalım. Samsun Panathinaikos'la başlıyoruz. Ee, tabii ilk e, maçta Atina'da iki bir kaybetti Samsun. Aslında golü de buldu orada ama e, koruyamadı. Yani özellikle bu ilk maçı aktarırken sizlere ben orada Pana galibiyetini hatırlarsınız değerlendirmiştim. Hatta üç buçuk gol altında Pana galibiyetini alabileceğini söylemiştim yüksek orandan. Altını çizdiğim bir faktör vardı. Tecrübe. Avrupa tecrübesi. Ya bu maç genelinde özellikle Samsun'un golünden sonra Pana biraz vites arttırınca çok net ortaya çıktı. Yani Samsun biraz orada açısı bocaladı. Ee, özellikle bir birden sonra ve Yunan ekibi çok ufak da olsa bir avantaj aldı. Tabii Samsun'da temsilcimiz elinden geleni yapacaktır. Mutlaka turu kolay bırakmayacak ama risk alması gerekiyor. Ve risk alması gereken bir Samsunspor. Çünkü Samsun dengeli oyunda biraz daha başarılı bir takım. Risk alması gereken Samsun biraz geride de kırılgan e, bir görüntü ortaya koyacaktı. Tabii şunu da söyleyeyim. Benfica için söylediğim şey Pana için de geçerli. Panathinaikos da öyle Aman aman kadro kalitesi olan uçan kaçan şahane bir takım değil. Eski günlerin çok uzağında. O on beş on dört yıl önceki görüntüsünün çok çok uzağında ama işte ilk maçtan alınan galibiyet, ek, e, temsilcimizin Samsun'un risk almak durumunda olması. Bir de tabii transfer açıkladılar. Renato Sanches'i Paris Saint-Germain'den transfer ettiler ki o da bir dönemi biliyorsunuz Bayern'e falan da transfer olan genç yeteneğiydi. Ya da o camia üzerinde e, olumlu bir etki, bir tabiri caizse hype da yarattı. Bunlardan dolayı ben e, ne yazık ki Yunan ekibinin burada ilk maçtaki avantajını düşündüğümüzde turu atlama yakın olduğunu düşünüyorum. Aslında aklımda bir çifte şans tercihi vardı. Pana yenilmez tercihi vardı ama oranlarda şu anda Pana biraz daha favoriye dönmüştüm. İlk açıklandığı oranlar Samsun temsilcimiz bir tık daha favoriydi. İş biraz daha Pana'ya döndü. O yüzden burada biraz daha risk alacağım sevgili dostlar ve deplasman herhangi bir yarıyı kazanır. Evet tercih üzerinde duracağım. bir altmış sekizlik orandan. Yani özellikle bu Samsun'un risk alacağı senaryoda Pana bana e, mücadelenin bir yarıyı bulacağı gol veya gollerle kazanabilir gibi geliyor. Tabii yurt dışından takip eden dostlarımız sıfır iki çifte şansı değerlendirebilirler. Yine bir kırk veya üzerinde bir oranı vardır ama e, dediğim gibi şu anda oran oransal bazdaki favori Panathinaikos olduğundan deplasman ekibinin bir yarıyı kazanmasını beklersek de ya zor bir tercih en azından ama riski karşılıyor bence. bir altmış sekizlik oran kıymetlidir. Aklına yatanlar da bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Beşiktaş Lozan'a geçtik. Yine tabii e, İsviçre'de alınan bir birlik beraberlik aslında baktığınızda kötü bir sonuç tabii ki değil. Hani Dolmabahçe'de hepimiz Beşiktaş'ın bu turu genel kalitesiyle Avrupa tecrübesiyle bitirmesini bekliyoruz ama herhangi, herhangi bir anlamda güven veren Beşiktaş'ta yok sezon başından bu yana. Hatta uzun yıllardan bu yana. İşin ne savunma yönünde, ne hücum yönünde, ne oyuncu kalitesi olarak, ne teknik direktör, teknik ekip kapasitesi olarak hiçbir anlamda güven veren Beşiktaş yok. E bakıyorsunuz bir yirmi sekizlik bir maç sonucu bir oran açılmış. Yani bu orandan doksan dakika genelinde Beşiktaş'a güvenmek ne kadar mantıklı? Bence tartışılır sevgili dostlar. Tabii ki dediğim gibi arada yine iki takım arasında bir fark var. Yani Beşiktaş'ın kadro kalitesi, kadro değeri, bütçesi her anlamda Lozan'a burada üstün gelmesi lazım ama ilk maçta da her ne kadar bir birlik beraberlik alınsa da maçın belli bölümünde rakip çok ciddi üstünlük kurdu. Yani çok ciddi anlamda Beşiktaş kalesini baskı altına aldı. O yüzden savunma zafiyetleri devam eden Beşiktaş burada mutlaka taraftar da isteyecek. Biraz daha ön alanda oynamak zorunda. İlk maçtaki kadar e, geçiş kovalayacak Beşiktaş olmayacaktır. Biraz rakibin üzerine gitmek durumunda. Bu da bence yine Beşiktaş'ı geride biraz kırılgan e, kılacaktır sevgili dostlar. Ya ben doksan dakika gerinde gelebilecek bir Lozan golünü burada açısı değerlendirdim. bir ellilik oranı var deplasman sıfır buçuk gol üstünü. Yani Beşiktaş'a güvenmektense rakibin bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Turu Beşiktaş umuyorum ki geçecek zaten temsilcimiz ama yani turu geçse de geçemese de ben e, kalesinde gol görme ihtimalini yüksek olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Dileyenler böyle bir tercih alabilirler diyelim ve geçelim Rapid Wien e, Győr maçına.
Rapid Wien deplasmanda ilk maçı iki bir kaybetti Macar ekibine karşı. Tabii Macar ekibi hakkında şöyle bir istatistik, bir detay vereyim sizlere. Elemelerde bu sene oynadığı bütün deplasman maçlarını kaybetti. Yani biraz daha kendi evinde işi görebilen ama deplasmanlarda biraz daha sıkıntı yaşayan bir takım. Rapid Wien tabii ki ilk maçtaki dezavantaj kaynaklı ilk düdükle beraber rakibin burada tabiri caizse üzerine çökecektir. Rakibin e, ilk bölgesinde bayağı bir baskı kuracaktır. Ya tabii ki Avrupa tecrübesi, kadro kalitesi burada Rapid Wien'den yana. Ben Avusturya temsilcisinin tura yakın olduğunu düşünüyorum. Kazanabileceğini düşünüyorum ama biraz savunma zafiyetleri burada. Hani çok yükleneceğinden kaynaklı. Çünkü biri atsa iki arayacak, iki atsa üçü arayacak. Biraz savunma zafiyetleri kafamı kurcalıyor. O yüzden galibiyetinden ziyade burada doksan dakika genelinde gelebilecek bir ikinci Rapid Wien golü üzerine duruyorum. Yani ev sahibi bir buçuk gol üstü olacak buradaki değerlendirmem. bir kırk üçlük orandan hani bu şekilde olası bir taraf alımındaki kazadan da kaçabiliriz. Kanaatliyim sevgili dostlar. Dileyenler böyle bir değerlendirme yapabilirler. Bulgaristan'ın Arda takımı e, yine Polonya temsilcisi Rakow'la oynuyor ilk maçı. Polonya'da Rakow bir sıfır kazanmıştı. Bu arada Bulgar göçmenleri varsa onlara da selam olsun. Kırcaali şehrinin takımıdır Arda. Ya tabii ki ilk maçtan avantaj alan Rakow burada avantajını tutmaya gidecek Bulgaristan'a. Oyunu mümkün olduğu kadar dengeli götürüp e, gol yememeye çalışacak. Tabii bir sıfır çok kritik bir avantaj. Yani burada Bulgar ekibinin de Bulgar temsilcisinde iç sahada çok agresif, çok ofansif başlangıç yapmasına aslında gerek yok. Hani uzun süre dengede giden maçta bile atacağı bir golle en azından maçı uzatma ihtimali var. Ee, ki çok da dengeli oyundan da taviz veren bir takım değil. O yüzden ben çok kolay kolay açılacak bir maç beklemiyorum. Böyle büyük ölçüde sanki bir orta olan mücadelesi izleyeceğiz gibi gözüküyor. Biraz daha sonlara doğru hani gol gerekiyorsa risk alınabilir diye düşünüyorum. Yani toplamda üç gole gitmesi bana göre biraz zor mücadele sevgili dostlar. bir altmış ikilikte bir iki buçuk alt oranı teklif edilmiş. Güzel bir oran, aklına yatanlar bu yönde bir değerlendirme yapabilir diyelim ve son maçımıza geçelim. A Y K ile de Anderlecht karşı karşıya geliyor. Belçika'da bir birlik bir beraberlik aldı A Y K ve e, turu geçme anlamında işi Yunanistan'a taşıdı. Yani önemli bir adım attı. Sanki böyle yüzde elli beşlere altmışlara taşıdı şansını. Tabii ne olursa olsun karşısında bir Anderlecht var. Avrupa tecrübesi yüksek bir takım ama taraftarın önünde iyi de bir atmosfer mutlaka olacaktır. Coşkulu bir tribün olacaktır. İş biraz daha bence A Y K tarafına dönmüş bulunuyor. Ha, doksan dakikada biter mi? Biraz şüphelerim var. Yani gelebilecek bir Anderlecht golü belki biraz işleri e, sıkıntıya sokabilir. Belki bir işi uzatmaya vesaire taşıma gibi bir durum olabilir ama doksanda olur, yüz yirmide olur, penaltılar sonucunda olur. Ben Yunan ekibinin burada turu atlayabileceği kanaatteyim sevgili dostlar. bir elli dörtlükte oran açılmış. A Y K turu geçer şeklinde. Ee, yine dileyenler bu şekilde bir tercih alabilirler diyelim ve yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı hem bana ve kanala vakit ayırdığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kuponlarınızda bol şanslar hem çarşamba hem perşembe özelinde umarım e, benim de sağlayacağınız kazançlara bir katkım olur. Çıkmadan bir kez daha beğenileri unutan, es geçen dostlarımız varsa diye hatırlatalım. Kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız çok memnun olacağımızı söyleyelim. Gruplarımızda da paylaşımlarımız son sürat devam edecek. Çarşamba ile beraber dediğim gibi Eurobasket geliyor yine. Amerika açık U S Open teniste mutlaka değerlendireceğiz ve Zaten liglerimiz artık majörler olsun, altlar olsun, alternatifler olsun başladı. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupaları, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi'nin katılımı da dolu dolu geçireceğimiz bir sezona doğru ilerliyoruz. Gruplarımıza katılmak isterseniz de Telegram ve Instagram linklerimizden, videomuzun açıklamalar kısmında bulunan sabitlenmiş ilk yorumda bulunan bu linklerden de bizlere ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Bir sonraki yayınımızda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Hoşça kalın.